Sen kardeşime vuramazsın. Aç videonu aç.
Açtım.
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bölüm 3'ü çektik. Bölüm 4'ü çekiyoruz. Abisi.
Ama abi güzel.
Ben de zombi ve iskelet kavga ediyor. Hadi.
Ama bunu koruyayım mı ben?
Bir şey olmaz, sonra bir şey yapamazlar. Aha, Enderman'ların gözüne bakma. Ne? İşte. Ha, o odunları bana ver.
Al.
Ya da onları kendin yap. Neyse yeter bu kadar odun, gel gidelim. Ama bunlar bir şey öldürmez tabii, gel.
Al.
Aa dostum. Kim o? Hayır. Tekrar doğurdu. Bir şey olmaz. Ay bekle.
Neresi?
Bekle şu düz alana git. Ev yapalım. Hemen abone.
Burası mı?
Artık. Evet. Hadi. Şu orası değil lan, gel. Aa. Arabayı ne tut. Abi durma. Gel abi şuraya gel bak. Sandığın olduğu yere.
Tamam.
Senin.
Burası mı?
Evet burası.
Bakayım sandıkta ne var?
Gel.
Aa, hemen ben de bir şey koyayım mı?
İlerle.
Bak.
Biraz koy.
Bak.
Tam koy koy.
Ama bunlar gereksiz.
Gereksizleri at ya söyle.
Nereye atayım? Burası ev ya, şuraya atayım.
Gel. He. Abi bekle ya, doğru, ben de oraya atayım. Bu sağ bir yere atayım. Ben su mağaraya atacağım.
Tamam. Ben denize atacağım.
Denizi kirletmeyin, okçuluk yapmayın. Biliyorsunuz çok kötü bir şey.
Tüy de attım. Tüy attım.
Tamam. Aynen karpuz yemek istiyorum ben.
Ondan sonra deri atayım mı? Deri. Deri.
Deri at at, hiçbir şey olmaz.
Deriyi de attım.
Evet başlattım.
Ama neye atayım? Başka?
Şunları at.
Niye?
İşte yani onlar hiç yaramıyor.
Şunu da atayım.
At. Şey at. O şeyi. Onu at, onu at.
Bunu. Ama bunu atayım.
Onları birleştire birleştire şey olur. Ok olur.
Şunu atayım.
Ona atma ya, yedek olur. Ağaç şeyleri açılan şey yaramıyorlar.
Onu atma.
Tamam onu atma.
Atma bağlayacağım.
Tamam.
Elime atayım. Şunu atayım mı?
Ona at ya gitsin, at gitsin. Tamam yeter.
Vallahi şey atma.
Yani son betleri ne ya? Bir de çöp yapalım ha. Çöp artık, çöpleri çöpe atmak için çöp.
Ama çöp ben buluyorum sana. Hemen sen şu odunları al. Sen şu odunları.
Rana. Al.
Tamam. Bir saniye. Kalkanımı çıkartacağım da.
Ben de çıkartayım yani, böyle görmek zor oluyor.
Hı. Ben kemiği yanıma alayım mı? Köpek.
Olur.
Köpek istiyorum ben. Ama benim odunum yok. Ama ödül olarak sana şunları vereceğim.
Al Rana sana odun. Bunları çevir çevir yap.
Ha, ama sana ödül mü vereceğim? Al. Al. Beni o kadar korudun ya. Ben sana elma.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. 5 tane hem de.
Ama seni çok koruyamam ben. Yani iki kat yapacağız.
Ama yeri yapayım mı ben? Yeri.
Hayır ana ya.
Yeri yapayım.
Bekle, iki kat yapacağız ya. Daha etrafı böyle düzenleyeyim.
Tamam.
Bekle söyle. Yerlere hangi renk yapacağım?
Şunu da dedim ya. Ay nerede o?
Bu. O bence kötü.
Şu.
Ama hep bitip onlardan daha çok fazla toplaman gerekiyor.
Of ya tamam. Tamam topluyorum. Kartım var benim. Seni korumayacağım.
Ne?
Seni koruyacağım ben.
Koruma lan beni, bekle. Biraz da ben de gelirim zombiler çıkmaya başlarsa.
Öldünüz. Öldükten. Ama burada atlar var da.
Gel 6, 7, 8, 9. Bekle.
Yere altı ev yaptım. Atım. Atım.
Yaptın orada bir şey olmamış.
Hı.
Rana hadi gel. Uyuyacağız gel. Ben sana bulurum siz olmaz.
Hemen neredesin?
Git git git. Sonra Rana hadi. Gel ben seni koruyacağım. Ben engelliyorum gelmelerini. Hadi hadi hadi.
Koşuyorum. Ama şurada böcek var.
Böceği ellemesen bir şey olmaz.
Hı.
Ben seninkiyle vurdum. Hadi hadi. Bir şeyler gelmedi.
Öldüm. Güzel bir macera oldu bu.
Arkadaşlar bölüm... Aha sen kim saldırıyor lan? <gasps> Büyücü.
Yemin.
Aha. Sen kit topla.
Hemen büyücünü.
Büyücü çok güçlü anne. Sen kit topla.
Elma versene. Büyücü de koruma.
Ama bana sihir attı.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Hadi gel. Gidelim. Bir şey olmaz, ölmem ölmem.
Hemen şunu alayım mı?
Ne?
Şunu. Şöyle.
Buralarda lav falan olur da.
Şu kurabiyeleri iyi ki yapmışsınız. Tadı çok güzel.
Ben de beğenmiyorum.
Sen kır onlardan. Ben biraz yapayım.
Söylemene hiç gerek yok. Yanlışım lütfen. Söylerim bin kere. Sormana hiç. Anne iki katlı mı yapıyorsun?
5, 6, 7, 8, 9.
Alven. İki katlı mı yapacağım?
Evet, birisi sen birisi benim.
İki. Mustak. He Alven bak. Küçük küçük yerler yapak. Ona
Aynen iki kat yapacağız sana şöyle.
iki katlı büyük olur ama.
He, üç kat benim, az kat senin.
At mı?
Hı hı.
Alven üst kat benim. İkimiz de üst katta yatarız. Ne var?
Ama üç kat daha güzel oldu.
He?
Alt katı sevmiyormuş ha.
Ben de sevmiyorum. Hem oraya mutfak yapacağız.
Tamam.
Normal olsun yaparız.
Ki biz alt katta kalacaksak bir kişilik yapayım. Alt mı? Altta mı kalalım üstte mi?
Üstte.
O değil. Bir kat mı yapalım iki kat mı?
İki.
Ama çok odun gider he. Hepsini sen topla.
Tamam ya, bir ya bir.
Ya ama istersen yapabilirsin. Sen sıkıntı istiyor mu?
İsterim.
Nasıl yapacağız ya? Aynen. Şu kadar bile tüm odunlar gitti.
Ama mesela odun toplarsın, ben diğerleri yaparım.
Sen... Yerler öyle kolay değil ha. Valla bok yersin yani. Bir şey değil mi? Şu kadar var ya, sen 5 blok toplamıştın ya. Bundan 5 tane vardı ya.
Hı.
Gitti bu kadar yaptım bak sadece. Hemen bitti.
Şurada bak.
Bu bir kat eder ha. Bir şey değil mi? 3 tane var orada. Ama sonra iki kat üstü. Aa ben blok toplayamam dersen sen bir çarparım.
Ama sen topla. Ben o kadar eşek miyim?
Ha 3 tane odun kaldı. Bu kadar yaptım ve 3 tane kaldı.
Ama eşek miyim topluyorum?
Bir mi kat iki mi kat? İstediğin.
İki iki.
1000 tane odun.
Ama bin mi?
Evet.
Yok sana.
Ne yapayım öyle 1000 tane, 1000 tane bile yetmez. 1000 taneye bundan 2 tane yaparsın söyle.
Ama bu kadar büyük demedim ben sana, bu kadar.
Söyle çok iyi ama.
Ama bak şuraya kadar mustak. Şuraya. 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 Tamam.
Şu oraya o kadar bu kadar mı yapak?
Sonra şuraları üst kat yapacağız.
Onu şöyle mi olsun yani?
Hı? Şöyle şöyle koy. Sonra
İki kat mı bir kat mı onu söyle.
2, 2. Al, bende birazcık da odun var. Allah Allah'tan bende olmasın.
Bir tane yarım yaparız. Gram yetmiyor.
Tamam tamam, toplarsın sen.
Ben mi?
Ya ben eşek miyim?
Evet. Tamam hadi yeter ya.
Hemen ben en alt katta uyuyacağım.
En alt katta mı?
He. Bak kaçıyorum bir tane.
Orayı çok büyük yapmadık mı la?
Hani bir kat yap, bir kat yap. Bir kat yap.
Neden? İki kat istemiyor muydun?
Ama çünkü aşağıda yatacağız biz. Ben öyle karar verdim.
Üst istemiyorum iki kat.
Yok.
Kırayım mı şunları?
Bak. Onları kır. Ama bir kere biz altta kalsak çok iyi olur.
Tamam. Bir kat. Beğenmezsek iki kat yaparız.
Da.
Ben iki kat istiyor Rana beyefendisi.
Ne?
Ben sana yardım ederdim de toplamada.
Ben domuz ya.
Öldüm Rana.
Gel gel.
Çok büyük oldu.
Tam o kadar toprağımız olur. İstediğimiz zaman çıkıp inebilir, çıkıp inebilir. Madende mi sıkıştım? Bu topraklar işimize yarar.
Evet.
Çıkmamızı sağlar. Bak. Böyle. Sarı. Böyle. Şurayı blokta kapat. Bak bak bak.
Bodrum kat mı yapıyorsun?
He, bodrum kat yapıyorum. Evet.
Bodrum katta kim kalacak?
Biz yatacağız, uyuyacağız.
Bodrum katta ne yaparız?
Hemen eşyaları koyacağız. Kıyafetlerimizi koyacağız. Anladın?
Anlamadım. Bodrum üst kata ne yapacağız?
Ama çok
Üst kata ne yapacağız peki?
Ama hiçbir yere yapamayacağız. Üst kat da yapamayacağız.
Bu kat. Şimdi iki kat oldu.
Aynen onların saçısını yapacağız. Saçısının üstüne de küçücük şey.
İçine ne koyacağız onu diyorum. Ben misafir çocuğuyum.
Aynen bak. Aynen. Bak beni dinle. Üst katı yapacaksın ya. Orada kale bir şey oluşturacağım ben. Orada bütün eşyalarımızı oraya saklayacağız. Anladın mı şimdi dediğimi?
Tamam.
Sandık koyacağız. Ne varsa durursa çöpümüzü bir yere yapacağız. Ondan sonra bir yere yapacağız. Öyle. Anladın mı çocuğum?
Anladım. Ama çok ilgi çekici.
Aynen. Hayır.
Ben misafir çocuğuyum.
Hayır.
O yüzden seni kışkırtmak solunu kıyar mısın abla?
Onu kır kır.
Mine abla kıramıyorum ben atlarsam.
Alimen!
Atlarsam burayı yapamam. Atlarsam burayı.
Al.
Mine abla teşekkür ederim.
Alma ya.
Tamam. Rana abla teşekkür ederim. Arkadaşlar ben Rana'dan büyüğüm. Evet. Artık bu eve binaya giremezler.
Sen güven. Buraya zombiler geldiği zaman alta diririz.
Evet şimdi gelecek.
Öldürüyoruz.
Bak şimdi girebilirler mi? Hayır. Ama yağmur da gelmez olur mu? Çünkü odun bitti de.
Evet gelmesin arkadaşlar.
Çok rahatsız ediyor beni yağmur gelmesi.
Denizim. Ama şu toprakları alma tamam mı? Onları ben alacağım. Sana alacağım tamam mı evladım? Tamam mı evladım?
Tamam Mine abla.
Ya aa. Bak çıkarım.
Tamam Rana abla, tamam Rana abla. Rana abla diyorum. Ablam değil ki niye diyeyim? <laughs> Ana şimdi bunu koyacağım ben bir yere. Bak şuraya koyacağım. Kapı yapayım ben bir tane. Ben şimdi bak. Sakın gelmesen. Tamam mı? Sen şimdi sakın gelmiyorsun. Ben ta gideceğim. Şeylerimi alıp geleceğim. İşte neydi? Adı neydi? Yataklarımızı. Tamam mı?
Ya.
Tamam bekle. Bekle şunu giy.
Sen de
Tamam. Ben sandığı hemen yanımızda zaten. Bekle. Öyle dur, sakın ölme. Öldüğün an ikimiz de başka yerde doğarız. Evi kaybederiz. Evet. Evet. Sen git bakayım buradan yavrum. Evet. Alım geliyorum. Sıfır canım. Öldür lan yukarıdan girenleri.
Ne?
Yukarıdan giriyorlar. Onları öldür.
Dolduramadım.
Lan gelmeyin örümcekler. Sen niye geliyorsun?
Kılıç yok, kılıç. Ne?
Örümcekler geldi yukarı kattan. Sandığı alamam lan. O kadar envanterim yok. Dur çabuk şeye dokunman lazım. Yatağa dokun ki öldüğümüzde burada doyalım. Yoksa başka yerde doğarız. Ben dokunuyorum. Aa yatabiliyoruz. Yatak diksin yani. Ya bu zombiler de ikisini örümcekler. Ay sana.
Ne?
Kırmam ben. Hadi uy.
Ama
Diye şu an dinlemezsin sana var. Ben sana hemen gel uyuyak dedim. Senin yüzünden bunları öldürmek zorunda kaldım. Uy.
uyudum ben. Uy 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 büyük.
Seni. Sonra. Oo, seni öldürürlerse o yatakta doğarsan bir de ben seni öldürürüm.
Annem ya. Hadi dokunalım dokunalım yapalım.
Yok tamam yeter. Yat. Nerede? Hadi kapı gel hadi.
Hadi girmiyorum gelmiyorum.
Yani
Ne?
hele öl bakayım. Cadı abla yani ama sen Cadı ablayı da öldürdüm. Yani tekne turu düzenliyoruz. Gelecek, katılmak ister miydiniz? Tekne turumuza. Rana Bey, Rana Bey.
Aşağıdayım.
Tekne turumuza katılmak ister misiniz?
Aşağıda.
Yeraltı evi yapılacak.
Evet.
Yani bizim iki evimiz olacak şimdi. Bir, yani şimdi denizin ortasına altına bir ev yapacağız.
Ama duvarları böyle bırakmayacağım tabii ki.
Tamam Rana.
Anne şu toprakları alır mısın?
Denizaltı evimize yardım etmek için buraya mı geleceksiniz? Yoksa...
Anne al şu toprakları Toprakta.
Eyvallah, biz kaçıyoruz. Buraya delik açacağız şimdi. Ama geri kapanacak delik. Tamam mı? Buraya şimdi delik açıyoruz ama deliği tekrar kapatacağız, tamam mı?
Tamam.
Tüm çöplerinizi buraya atın. En sonunda lav dökeceğiz. Bütün gereksiz eşyalarımız yanacak. Biz yeraltı evi yapmaya gidiyoruz. Denizin altına ev yapacağız.
Niye?
İşte.
Niye?
İki evimiz olsun diye.
Niye ya?
Deniz altı evi. Welcome to Relata. I'm Ruekan.
Lan ne?
Yeraltı evi yapacağız. Yani denizin altına ev.
Lan ne?
Lan yapma.
Tamam be.
Yapamıyorum türlü tekne. Hayır, patlayacak patlayacak. <laughs> Creeper. Creeper yaptı.
Ağzına sıçayım. Ne baba?
Baba duy. Rana sen onları geri yapar mısın?
Anne. Anne ya yapmıyorum.
Yani altı tarafı bir türlü birkaç şey koyacaksın bak, toprak koyacaksın. Bekle. Senin çöp toprağın vardı değil mi? Bir dakika, senin çöpünü alacağım.
He, çöpümü alacağım.
Evet.
Çöpümü.
Yer buraya yapacağım. Evet, duvarları siz yapar mısınız?
Anne.
Rana yardım ettim işte bu kadar.
Ama denizdeyim ben.
Denize gitme lan, zombiler var.
Anne denizdeyim ben.
Seni öldürürler.
Anne yardım et.
Rana buraya merdiven koydum. O merdivenden gidebilirsin. Tamam mı?
Nereye?
Alt kata bak, yeri kırmana gerek yok. Neyse. Welcome to Red Evet. Evet, denizin ortasına ev yapmak için.
Altı. Lan.
Git. Evi yap.
Tamam. Ama çıkamıyorum.
Sen zombiler öldürsün, gel.
Anne hayır.
Aa, beni öldürüyorlar.
Hayır.
Altını blok koya koya çıksan yavrum. Akıl edemiyor musun? Beynim mi ya?
Anne. Evi mi yapayım ben? Canım.
Sen evi yap.
Yer altı mı yapayım?
Bekle. Gömüye binildi. Yeraltı ev yapılacak. Gelmek isteyenler 9 saniye içinde gelsin.
Allah'tan creeper patlatmış da burası güvenliymiş.
Evet, biniyoruz, gidiyoruz. Yeraltı ev. Yeraltı ev yapmak için sınırsız tas lazım. Ve biz sınırsız tas toplamayalım. Şu tas madenine gireyim. Aha. Oha.
Anne love. Love.
Oha.
Love. Love.
Oha, ben ne buldum?
Biliyordum. Biliyordum, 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 biliyordum.
Sınırsız tas.
Onu yeraltı evine yapacağız canım.
Sınırsız tas yeraltı evine olmuyor.
Nasıl?
İşte. Benim yeraltı ev yapmam için tasa ihtiyacım var. Onu da bulduk zaten. Bir de senin neye ihtiyacım var biliyor musun? Tahmin et.
Neye?
Tabii ki de şey neydi lan? Sünger.
Niye?
İşte çünkü öyle. Süngerle suyu kapatacağım. O işte.
Arkadaşlar şu an benim kanalımdasınız. Kanalım aslında süper. Sizi kanalınız diye böyle değil. Beni yaşıyorsunuz bayağı. Ama sakin olun. Benim istediğinizi biliyorum. Lan Ali Ali ben.
Ben uranı döverim. Bir döverim ha. Bana niye vuruyorsun lan?
Ben ne yaptım? Ben ne yaptım Ali mi?
Onu sana demiyorum, zombi. Sen zombi misin?
He, son benim ne olmuş?
Şu duvarı yaparken. Creeper çok kötü patlattı. Mal Creeper. Evet, su biraz taş toplayayım.
Hemen toprakları atma, tamam mı? Ne olur toprakları atma. Onlar işimize yarayacak. Niye söyleyeyim mi? Çünkü çıkmamıza. Onları sandığın içine koy. İstediğim zaman al. Tamam. Tamam. Tamam mı evladım?
Tamam.
Al sen topları.
Al bakayım.
Merdivenleri
Merdiven atıyorum. Al kanka al. Tamam mı?
ne
Benim kaç demirim var?
Ama ilgili buraya merdiven.
Demirlerimiz bitmiş kalkan yaptım diye.
Merdiven et. Merdiven et. Kardeş merdiven etmiyorsan köye git.
Köye gitmiyorsam atılır mıyım?
Hatırlıyorsun canım.
Kulüpten mi?
He kulüpten canım. He. Aynen.
Toplamıyorum.
Ya tamam ya.
Tamam Rana bekle. Topluyorum. Taş toplayacağım, yeraltı evi yapacağım. Kömür denk geldi.
Kömürü topla.
Denk gelirse toplarım Rana'cığım. Anladım.
Ya Alman baltam kırıldı ya.
Boya. Baltaya toprak mı kırıyordu?
He.
Lan sen ne yapıyorsun?
Ne oldu?
Kürek çıksın. Kürek.
Elle mi?
Kürekle.
Kürek kürek işte.
Sana kürek yapmaya yetiyor. Evladım. Yukarı kata çık. Crafting table'ye bak.
Yap. İki tane yapacağım. Demirden yapacağım.
Demir mi?
Demir değil evladım. Odundan da değil evladım. Ama
Bunlar çok hızlı kırıyor.
bunlar.
O değil ama.
Lan ben yapabiliyorum.
Benim bir sürü şeyim var. Neyim? Bence bunu yap. Ha, senin zaten şeyin var.
Anasını.
Üçünü de yap Rana. Çünkü bunlar çok hızlı kırılıyor şeyler.
Bebeğim de bela. 1, 2, 3. Lan sırasız kırıyor.
Evet. Bir dakika.
Lan çok sıkıyor lan.
Arkadaşlar gemiye binelim. Gemi turu başlamıştır. I'm come reality.
Ama gerçekten çok sıkıyor. Tamam, hemen kırıldı lan. Bunu hemen kırdı.
Evet, yeraltı evi yapılıyor.
Yer altı öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen.
Oğlum zombiler çok saldırıyor.
Yer altı evini şuraya.
Rana yukarı ben sınırsız taş makinesi yaptım. Biraz toplar mısın?
Niye?
Lütfen.
Niye? Ama ben yer altı evi yapıyorum.
Ben de deniz altı evi yapıyorum.
Anne ben sabahtan beri uğraşıyorum. Darakta resmen. Burasından bile.
Sonra
Dün
videoyu kapatak. Arkadaşlar bay bay. Dördüncü bölümün sonu.
Bay bay.
Sen de kapat. Bay bay.
Bay bay.